Özdeş olan farklı sayıda bölmeden oluşmuş K ve L cisimleri aşağıda verilmiştir. Bu cisimlerin üst üste getirilerek 1, 2 ve 3 durumlarında özdeş zemine uyguladıkları basınçlar P1, P2 ve P3 ölçülüyor. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? 3 duruma da baktığımızda 3 durumda da ağırlıkları birbirine eşittir. Çünkü KL cisminin ağırlığıdır. O yüzden basınç farkını oluşturacak zemine temas yüzeyleridir. Birinci durumda 2, ikinci durumda da 2 parça temas etmiş. Demek ki bunların basınçları birbirine eşit. Yani P1 eşit P2. Üçüncü durumda ise 3 parça temas ettiği için bunların basıncı da bu ikisinden daha küçük olur. Çünkü yüzey arttıkça basınç azalır. P1 eşit P2, o da büyük P3. B seçeneği doğru cevap. 8 adet özdeş madeni para üst üste ve yan yana olacak şekilde özdeş zeminler üzerine dizilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Paraların zemine temas eden toplam yüzey alanları ikinci durumda birinci duruma göre büyüktür. Zaten ikinci durumda 8 tane yüzey alanı oluşmuş. Birinci durumda bir tanenin üstüne bir oluşmuş. Bu durumda bu ifade doğrudur. 2. Paraların birim yüzeyde zemine uyguladıkları dik kuvvet yani basınç birinci durumda ikinci duruma göre büyüktür. Birinci durumda tabii ki ağırlık hepsi bir parçaya yani bir tanenin üstüne bindiği için burada basınç fazladır. Diğerinde ağırlıklar her biri kendi zemini, kendi yüzeyi üzerinde olduğu için basınç azdır. Baktığımız zaman bu da doğru. 3. İkinci durumda paraların herhangi ikisinin zemine uyguladığı basınçlar eşit. Bakalım örneğin 1 ve ikinci paraya bakalım. Ağırlıkları aynı mı? Aynı. Yüzey alanları aynı mı? Aynı. Katı basıncı için başka bir şeye gerek yok. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 D seçeneği. T şeklinde bir cisim bir zeminde önce A yüzeyinin üzerine sonra da B yüzeyinin üzerine konuluyor. Cismin zemine uyguladığı basınç ve dik kuvvet nasıl değişir? Basıncın tanımı birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvetten bahsedilen dik kuvvet de cismin ağırlığıdır. Bu durumda bir basıncına bir ağırlığına bakılacak. Basınç yüzey alanı azaldığı için artar olacak. Ama cismin ağırlığı değişmez. Yani C şıkkı doğru cevaptır. Ağırlıkları aynı bir yüzeyinin alanı ise S olan küpler ve ağırlıkları küplerin her biriyle aynı olan ve geniş kenarlarının alanı 3S olan dikdörtgen prizması şeklindeki cisimler ile özdeş zeminde 3 ayrı düzenek kuruluyor. Bu düzeneklerle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur?
Düzeneklere baktığımızda bu dikdörtgen prizmalar küp kadar ağırlığa sahipmiş. Bu durumda üçünün de ağırlığı eşittir. Yani bununki G ise bununki de G, bununki de G kadar. Basıncı etkileyen yüzey alanları birinci düzenekle düzenek S kadarsa ikinci düzeneğin temas alanı 3S kadarmış. Soru öyle vermiş. 1 ile 3'ün basıncı eşit. Bunlar da 2'den büyük olur bu durumda. Bakalım. 3 düzeneğin de temas ettikleri kum zeminin birim yüzeyine etki eden dik kuvvetleri eşittir. Basınçları eşittir diyor. Hayır, buldum. 3 düzeneğin de kum zemine uyguladıkları basınçlar eşittir diyor. Hayır, bulduk az önce. Düzeneklerin kum zemine batma miktarları 1 eşit 3. En çok bu ikisi batar çünkü basıncı büyüktür ve birbirine eşittir. Sonra da 2, sonra da 2. Evet, doğru cevap ilişkisi vardır demiş. Doğru cevap yalnız 3, yani C seçeneği. Aşağıda 4 ayrı bireye ait ayakkabı topuklarının yüzey alanları verilmiştir. Ayakkabıları kullanan bireylerin ağırlıkları eşittir. Hangi bireyin ayakkabısının topuğunun bulunduğu kum zemine batma miktarı daha fazla olur? Ağırlıkların eşit olduğunu vermiş. Yüzey alanı en küçük olanın basıncı en büyük. Yüzey alanı en büyük olanın basıncı en az olur. En büyüğü istediğine göre yüzey alanı en küçük olan birim basıncı en fazladır. Yani cevabı A seçeneği. Ağırlıkları eşit K, L ve M cisimlerinin bulundukları zeminde oluşturdukları iz derinlikleri arasında M büyük K, o da büyük L ilişkisi vardır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bu iz derinlikleri aynı zamanda basınçtır. Yani PM büyüktür P, K, o da büyüktür P, L. Yani iz derinlikleri sahip oldukları basınçları verir. Şimdi basıncı en büyük olan M olduğuna göre M'nin yüzey alanı en küçük. En küçük yüzey alanı. En büyük basıncı en küçük olduğuna göre L'nin de yüzey alanı en büyük. En büyük S diyelim. Buraya da en küçük S diyelim. Bakalım. A. Temas yüzey alanı en büyük olan M'dir. En büyük olan temas yüzey alanı L bulduk. Bu durumda bu yanlış. B. Temas ettiği yüzeye uyguladığı basıncı en büyük olan L'dir. Basınçta da en büyük olanı M bulduk. L'lendi. Temas ettiği yüzeye K'nin uyguladığı basınç şurada L'ye göre büyüktür. Evet, L'ye göre büyüktür. Doğru seçenek C seçeneğidir. D. Zemine ağırlıklarından dolayı uyguladıkları kuvvetler arasında M küçük K, o da küçük L ilişkisi vardır. Soru zaten ağırlıkların eşit olduğunu söylüyor. Uyguladıkları kuvvetler ağırlıkları kadar kuvvet olacağı için eşit olmalı hepsinde. Bunu da eledik. Doğru seçeneğimiz C seçeneği.
İçi sıvı ile dolu bir cam kavanoz boş olan cam bir kabın içine bırakılıyor. Birinci durum. Cam kaba kavanozun içindeki sıvının bir kısmı dökülüyor. Kavanoz içinde kalan sıvı ile birlikte dökülen sıvı bulunan cam kabın içine tekrar konuyor. İkinci durum. Bu durumlarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. A. Cam kavanozun cam kabın zemine uyguladığı katı basıncı her iki durumda da eşit. Bahsettiği cam kavanoz yarısına kadar dolu ya da bir kısmı dolu bir kısmı boş. Burada tamamen dolu. Yüzey alanları aynı. Bu durumda eşit olması mümkün değil. Çünkü birinin ağırlığı farklı. Ve cam kabın temas ettiği yüzeye uyguladığı katı basıncı her iki durumda eşittir. Bu sefer bahsettiği cam kap, yani bunun tamamı ve bunun tamamı ağırlık olarak içindeki kavanozu da düşünürsek su dışarı dökülmedi. Cam kabın içine döküldüğü için ikisinin ağırlığı aynı G kadardır. Tabii ki zeminleri de aynı çünkü aynı cam kap. Bu durumda doğru cevap B'dir. C'de cam kabın temas ettiği yüzeye uyguladığı katı basıncı birinci durumda ikinci göre daha büyüktür. Hayır, eşittir. Cam kabın temas ettiği yüzeye uyguladığı katı basıncı ikinci durumda birinci duruma göre daha büyük, eşit olduğunu söyledik. Doğru cevap B'dir. Prizma şeklindeki cisim kum zemin üzerine aşağıdaki işlemler uygulanarak bırakılıyor. Birinci durum 4S olan yüzey alanı üzerine bırakılıyor. İkinci durum 6S yüzeyi üzerine bırakılıyor. Üçüncü durum yüzey alanı 4S olan kısımdan iki eş parçaya ayrılıp oluşan parçalardan birinin üzerine bırakılıyor. Buna göre cismin 2 ve 3. durumlarda birinci duruma göre kuma uyguladığı katı basıncı aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Katı basıncı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Birinci durumdan ikinci duruma geçtiği zaman basınç azalır. Çünkü 4S'den 6S'lik yüzeye geçmiştir. Ağırlığı da değişmeyeceğine göre yüzey alanı arttığı için azalır. Birinci durumdan üçüncü duruma geçtiği zaman ise basınç değişmez. Bunun sebebi eğer cisim düzgünse ve yine düzgün bir şekilde bölünüyorsa, burada olduğu gibi iki eş parçaya düzgün şekilde bölünmüş. Aynen bir pasta dilimler gibi, pastanın dilimlerinin büyüklükleri fark etmiyor. Ağırlıklarıyla yüzey alanları bu dilimlerde aynı oranda bölüşüldüğü için burada değişmez. Şıklara bakarsak 3. durumda artmıştır, 3. durumda azalmıştır. Değişmediği için bunu eledim. İkinci durumda azalmıştır. Bu doğru. Doğru seçeneğimiz A'dır. İkinci durumda artmıştır. Hayır, yüzey alanı burada arttığı için basınç azalır. Eledik. Doğru seçeneğimiz A seçeneği.